Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Gördüğünüz gibi biraz inşaat işlerine sardım şu sıralar. Yaklaşık 2 aydır video paylaşamıyordum biliyorsunuz. Bunun temel nedenlerinden biri orman yangınları nedeniyle ormanlara giriş yasaklarının olması. Bir diğeri de tabii ki benim her zaman olduğu gibi iş yoğunluğumdu. Şimdi bu videoda konumuz inşaat olmayacak. Konumuz uzun bir zaman geçtiği için yavaş bir başlangıç yapabilmek adına bu zaman zarfında biriken soruları cevaplamaya çalışacağım. Sizlerden gelen yorumlardaki veya Instagram hesabı üzerinden özel attığınız mesajlardaki soruları cevaplamaya çalışacağım. İnşaat işi, yani bu baraka, bir sonraki videonun konusu olacak inşallah, eğer yapıp tamamlamayı becerebilirsem. Bu sefer sorulardan önce eleştirilerle başlamak istiyorum ki aslında çok haklı eleştiriler. Bunlardan bir tanesi çok fazla ı, ı demem video sırasında. Bunu işin açıkçası normalde konuşurken de yapıyorum. Yapmamaya çalışıyorum. Videolarla ilgili hazırlık yapmadığımı, yazmadığımı düşünenler var. Bugün de önümde olduğu gibi bu görmüş olduğunuz defterim benim her gün yanımda. Ve bu defterde ben aslında bu videoların hazırlıklarını yapıyorum. Notlarımı da tutuyorum ama birçok videonun hazırlığını bu deftere yazarak yapıyorum. Yazmadığımı düşünerek abi not alsana diyenler var. Bu kadar çok ı, ı dememin nedeni bu değil. Biraz daha söylediğim gibi normal şartlarda konuşurken de arkadaşlarımla sohbet ederken de yaptığım şeylerden biri bu. Bir diğer nedeni de bu kadar çok yazdıktan sonra bir şeyleri atlamak ve unutmak istemiyorum size anlatırken. Ondan dolayı da o düşünme sürecinde bunu sürekli yapıyorum. Yapmamaya çalışıyorum ama bir şekilde ortaya çıkıyor. Yine de ben bu kanalı bilgi paylaşımı için açtım ve yaptığım bilgi paylaşımının bundan daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bazı videolarda evet haklısınız, ciddi anlamda böyle rahatsız edici şekilde yapıyorum. Yapmamaya çalışıyorum işin açıkçası. Bir diğer eleştiri ise ses. Bu genelde eski videolarda olan bir eleştiri. Sesin çok düşük olduğuna dair. Çok uzun süredir bu görmüş olduğunuz yaka mikrofonunu kullanıyorum ve son videolarımda sesle ilgili bir problem olmaması lazım diye düşünüyorum. Bu arada o eski videoları da güncelliyorum yavaş yavaş. Bu zımpara ile bıçak bileme videosunda olduğu gibi bir yenisini çektim. Daha iyi bir ses, daha iyi görüntülerle.
Ve böylece o videoları tekrar tekrar paylaşıp yenilerini yapmaya, daha iyi kalitede yapmaya çalışıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ilk başladığım yılda 2018 yılında yayınladığım bir videoydu. Türkiye'de 100 TL altı bıçaklar diye 5 tane bıçak yapmıştım. Gene o videoda da ses problemi var. Ama o videonun yenisini çekmeye korkuyorum. Çünkü fiyatlar aşırı derecede arttı. Ona çok fazla yorum geliyor. Onlardan birini paylaşmak istiyorum. Abi sene 2021 olmuş, 100 TL'ye artık Mora Basic'i bile alamıyoruz diye yazmış. Maalesef kesinlikle çok haklı bu arkadaşımız. Fiyatlar gerçekten çok arttı ve buna bağlantılı olarak başka bir arkadaş da başka bir videoda demiş ki abi sen bir üreticiyle anlaşma yapsan da senin tasarladığın bir bıçağı uygun fiyatlı olarak satın alabilsek, fiyatlar çok yüksek demiş. Şimdi o üreticilerin fiyatları da oldukça yüksek aslına bakarsanız. Yani benim yaptığım bir anlaşmada onlar para kazanacak, ben yaptığım işin karşılığında bir para kazanacağım. Araya aslında aracı girmiş olacak yani. Bir dönem böyle bir şey yapmayı planladım. Yani kendi bıçağımı tasarladım. Neredeyse de bir üreticiyle anlaşmak üzereydim bununla ilgili. Ama anlaşma bir şekilde yarı yolda kaldı. Yapamadık. Bundan dolayı da bu iş yarıda kaldı. İnşallah ilerleyen dönemlerde başka bir şekilde kendi ürettiğim bıçağı sizinle paylaşacağım. Böylece umarım uygun bir fiyata da yapma şansım olur. Şu andaki koşullara bakarsak bu çok mümkün olmayacakmış gibi görünse de. Penselerle ilgili, çok işlevli penselerle ilgili yaptığım videoda gelen yorumlarda bazı arkadaşlar demişler ki abi fiyat performans pensesi tavsiye eder misin? Aslında ben orada bir fiyat performans pensesi tavsiye ettim ama insanların genel itibariyle sorduğu Ganzo galiba. Bir Ganzo pense bulabilirsem, özellikle söyledikleri modeli, arkadaşların yorumda söyledikleri modeli bulabilirsem ilk fırsatta inceleme yapacağım bununla ilgili. Gerber Ultimate Pro ile ilgili yaptığım videoda birkaç arkadaş şu yorumu yapmış. Demişler ki abi bunun imitasyonunu, sahtesini alsak nasıl tavsiye eder misin? Çünkü fiyatı çok yüksek orijinalinin. Şöyle söyleyebiliriz. Bir sahtesi var bu ürünün ki bunları karton kutular içinde satılmasından ayırt edebilirsiniz. Çünkü Gerber Bear Grylls serisi vakum paketler içinde satılıyor. İkincisi ise bu ürünün taklitleri var. Şimdi taklitle sahtesi arasında fark var. Sahtesi tam olarak bence şu. Birebir aynısını yapıp üstüne gene Gerber Bear Grylls diye yazmaları. Tabii ki çeliği aynı değil. Tabii ki kullanılan materyaller aynı değil. Daha ucuz materyaller kullandıkları için bunu daha uygun fiyatlara yapabiliyorlar. Bir de tabii ki Bear Grylls'e telif hakkı ödemedikleri, reklam parası ödemedikleri için Gerber'den daha ucuza yapabiliyorlar. Yoksa Bear Grylls Ultimate Pro'da kullanılan çelik çok çok pahalı, çok çok kaliteli bir çelik değil. İyi bir çelik ama çok pahalı bir çelik değil yani. Taklit dediğim ise bu bıçağın tasarımı taklit edilerek yapılmış fakat üretici kendi markasını üstüne basmış. Ganzo'nun böyle bir bıçağı var. Çok uzun zamandır da işin açıkçası alıp denemeyi ve sizlerle paylaşmayı da düşünüyorum. Bu soruyu soranlar o bıçağı inceleyebilirler. O bıçak Ultimate Pro'nun sahtelerinden çok daha iyi olduğuna inanıyorum. Çünkü biliyorsunuz daha önce Ganzo kullandım ve sizinle videosunu paylaştım. 2018 yılında çekmiş olduğum EDC videosuna gelen sorulardan biri, abi kullandığın saatin marka ve modeli ne? Bu saatle ilgili daha önce bir video yapmıştım hatırlarsanız. Casio'nun saatlerinden biri. Yukarıdaki bağlantıdan o videoya ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda benzer özelliklere sahip bugün de kullandığım Casio'nun ProTrek GPR 270'ini kullanıyorum. Bununla ilgili de bir video ilerleyen zamanlarda paylaşacağım sizinle. Ve en son paylaştığım zımpara ile bıçak bileme videosuna gelen sorulardan biri. Abi su zımparası mı daha iyi, kuru zımpara mı daha iyi? Arasındaki fark ne? Arasında bir fark yok. Su zımparası genelde otoboyacıların da kullandığı, biraz böyle suyun kayganlaştırıcı bir görev görüp zımparalama işini rahatlattığı bir zımpara çeşidi. Ve tabii ki zımpara suya dayanıklı olması için kağıttan ziyade böyle kumaş benzeri bir maddenin üstüne yapılmış. Suya daha dayanıklı, suda hemen parçalanıp gitmiyor normal kağıttan yapılan zımparalar gibi. Ancak bunun bir önemi yok. Her iki halükarda da metal için yapılmış bir zımpara olması gerekiyor. Özellikle zımparanızı seçerken, bıçak bileme için zımparanızı seçerken dikkat etmeniz gereken şeylerden biri bu. Zımparanın metal için yapılmış olması. Ve belki de bütün videolarda, şimdiye kadar yaptığım bütün videolarda en sık gelen sorulardan birisi mesleğim. İşin açıkçası ben bunu özel hayatıma girdiği için ve bu kanalın konusuyla alakasız olduğu için paylaşmak istemiyorum. Kimseye de cevap vermiyorum bununla alakalı. Ama artık o kadar çok gelmeye başladı ki birinci soru cevap videosunda da bu sorular vardı. Ben özellikle bu soruyu almamıştım o videonun konusu içine. Ama bir şekilde sanırım cevaplamak gerekecek artık. Öncelikle mesleğimi sormuşlar. Benim öyle doktorluk vesaire gibi bir mühendislik gibi bir mesleğim yok. İşletme okudum, işletmeciyim. Ve şu anda da özel bir şirkette yöneticilik yapıyorum. Umarım bu cevap yeterli olmuştur. Sanırım daha ileriye giderse hangi sektör falan diye sorular gelmeye başlayacak. Benim en büyük merakım ise, benim en büyük sorum, bu sorunun neden bu kadar merak edildiği. Yani hemen hemen her videonun altında olan bir soru. Birileri biliyorsa bu videonun altına da onu cevaplarsa çok sevinirim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla sorunuz varsa lütfen bu videonun altında paylaşın. İlerleyen soru cevap videolarında bunların cevaplarını vermeye çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere.